Yaşı daha küçüktü. Ama onun kalbi ilim öğrenme aşkıyla büyüktü. Anneciğim, bana izin ver de Bağdat'a gidip ilim öğreneyim. Annesi, ey benim gözümün nuru ve gönlümün tacı evladım. İlim öğrenmede Allah'ın rızası vardır. Eğer Allah'ın rızası olmasaydı sana asla izin vermezdim. Huzur ve esenlik içinde sefere çık. Yolun açık olsun dedi. Ve bir müddet durduktan sonra sözüne şöyle devam etti. Evladım, seninle belki ebedi olarak ayrılıyoruz. Sana son olarak nasihatım şudur. Eğer beni memnun etmek istiyorsan hiçbir zaman yalan söyleme. Doğruluktan asla ayrılma. Çünkü Allahu Teala her zaman ve her yerde doğrularla beraberdir. Çocuk annesine yalan söylemeyeceğine dair söz verdi. Onun gizli cebinde annesinin koyduğu 40 altın bulunan elbisesini giydi. Annesinin elini öptü ve annesiyle vedalaştı. Bağdat'a giden bir kervana katıldı. Yolda giden kervan bir sürü eşkıya tarafından basıldı. Eşkıyalar kervandakileri birer birer soyup üzerlerinde ne buldularsa aldılar. Sıra çocuğa geldi. Eşkıyalardan biri, fakir çocuk, söyle bakalım senin neyin var? Çocuk da üzerimde yalnız 40 altınım var efendim diye cevap verdi. Ama eşkıya inanmamıştı. Çocuğu bırakıp oradan gitti. Ondan sonra başka bir eşkıya da sorup aynı cevabı alınca durumu reislerine bildirdiler. Efendimiz, bu çocuk benim 40 altınım var diyor dediler. Bu defada reisleri sordu. Evladım, senin üzerinde ne var?
Çocuk da elbisemin gizli cebinde 40 altınım var efendim diye cevap verdi. Reisleri adamlarına dönerek dedi ki, açın bakın bakalım. Adamlar 40 altın bulunan keseyi bulup reislerine verdiler. Eşkıya reisi hayretle sordu. Peki evlat, sen neden üzerinde altın olduğunu söyledin? Çocuk da, ben evden ayrılırken anneme asla yalan söylemeyeceğime dair söz vermiştim. Efendim, söyle bakalım, ben 40 altın için sözümü bozar mıyım hiç? Bu sözleri duyup hakikate şahit olan çetebaşının gözleri yaşardı. Çocuğun hakikat dolu gözlerine bakıp onunla kendi yaşını ölçtü. O güne kadar yaptıklarından pişman olup ellerini başına vurarak şöyle haykırdı. Ey arkadaşlar! Bana bakınız, beni dinleyiniz. Ben bunca senedir Rabbimin emirlerine karşı geldim. Ona isyan ettim. Şimdi ise içimden gelen bir pişmanlıkla bütün günahlarımdan tevbe ettim. Bundan böyle inşallah Allah'ın razı ve hoşnut olmadığı hiçbir şeyi asla yapmayacağım. Reislerine pek ziyade bağlı olan eşkıyalar hep bir ağızdan dediler ki, Efendimiz, reisimiz, biz de sizden ayrılmayız. Eşkıyalıkta siz bizim reisimizdiniz. Hidayet ve doğrulukta da siz bizim reisimizsiniz. Bunun üzerine kervandakilerden ne almışlarsa sahiplerine geri verdiler. Ve bir sürü eşkıya çocuğun önünde tevbe ettiler. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri insanları yanlış yoldan vazgeçirip doğruyu bulmalarına çocuk yaşta başladı. Bütün ömrü boyunca da hiçbir zaman doğruluktan ayrılmadı. Yüce Allah bizleri doğruluktan ayrılmayan sıddık yani dosdoğru sıfatıyla muttasıf kullarından eylesin. Amin.